Denince gözüne yaş dolana selam olsun. Kazan selam olsun. Bugün Kazan'da ayrı bir bayram var. Bugün Kazan bir destan yazıyor. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Kazan. Bugün Kazan gene tarihi günlerinden bir tanesine ev sahipliği yapıyor. Dosta düşmana Kazan, kazanmanın ne demek olduğunu, kazanın ne demek olduğunu gösteriyor. Bugün 8 tane açılışını yapacağımız, başta Aile Yaşam Merkezi olmak üzere Osmanlı Caddesi Köprüsü, Kazan İtfaiye Binası, Profesör Doktor Necmettin Erbakan Parkı, rahmetli Aliye İzzet Begoviç Parkı, bisiklet yolları, Alparslan Türkeş Koşu Yolu ve Kurtboğazı nikah salonlarının açılışlarında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek'le, Genel Başkan Yardımcımız Salih Kapusuz'la, Ankara İl Başkanımızla, milletvekillerimizle, sizlerle beraber bu coşkulu günde, bu güzel güne tanıklık ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Biz gelmedik kavga için, bizim davamız sevda için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik, gönüller yapmaya geldik. Sevgili Kazanlı hemşehrilerim, göreve geldik 2004 yılında maalesef 3 araçla Kazan Ankara'ya zor gidildiği günlerden, tek bir bankayla hayatını devam ettirdiği süreçlerden, Ovaçayı Köprüsü'nden geçmenin marifet sayıldığı günlerden, 3. kata içme suyunun çıkmadığı, 5. kata teyzelerimizin, ablalarımızın, abilerimizin kömür kovası çıkarttığı günlerden, 1960'larda kalan sağlık ocağından, hastanesinden, postanesinden hiçbir kamu yatırımının olmadığı, okullarını hayırsever vatandaşların yaptırdığı, artık mum dibine ışık vermediği, tersine göçün yaşandığı süreçlerden, o karanlık günlerden nasıl ki AK Parti'nin iktidarıyla genel bir güneş doğduysa, 2004 yılında da yerel manada sizlerin destekleri ve duasıyla geldiğimiz 2004 yılı mahalli idareler seçimlerinde Kazan'da güneş bir başka doğdu. Ve o Kazan artık makus talihini yendi. Elindeki Halk Bankası'na sahip çıkamayanlar, elindeki askerlik şubesinin kapanıp gitmesine sessiz kalanlar, otobandan dahi giriş ve çıkışı alamayanlar o dönemde hizmette değil, hep hizipte yarıştılar. Birbirleriyle kavga etmekten başka hiçbir iş yapmadılar. Kazanın, bu halkın derdiyle derman olmadılar. Geleceklerini siyasi ikbal ve istikballeri doğrultusunda şekillendirmek için birbirleriyle acımasızca kavga ettiler. O dönemde 5 yılını iki tane ikişer bin metrekarelik parkla geçirenlere bugün 10 yıl içerisinde her biri 35 bin 40 bin metrekarelik 27 tane parkla cevap verdik. Muhsin Yazıcıoğlu, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu adına yaptırdığımız park sadece 40 bin metrekare ve 40 bin tane gülle beraber içerisinde insanların, analarımızın, bacılarımızın spor yaptığı bir onlarca parkı hep beraber inşa ettik. Bir tane banka yerine şimdi 12. banka şubesini açtı. Artık insanlar doğalgazın konforuyla tanıştı. 10 yıl önce 3 vesaitle Kızılay'a giden Kazan halkı şimdi 10 yıl geçti. Tek araçta Kızılay'a daha ucuza gider oldu. 8 tane kuyudan içme suyunu, asbestli borulardan içme suyunu içerken artık en modern arıtmalarla ve 350 bin nüfusa yetecek kadar içme suyu yaptık. 250 kilometre kanal yaptık. Arıtmalarını yaptık. 11 tane okul yaptık. Hastanemiz 75 yataklı, neredeyse butik otel gibi hastanemizi yaptık. Sağlık ocaklarımızı yaptık. Hükümet konağımızı yaptık. Halk eğitim merkezini yaptık. Kapalı spor salonunu yaptık. Yüzme havuzlarımızı yaptık. Ve bugün aile yaşam merkezlerini yapıyoruz. Türkiye'nin dış ilçeleri içerisinde en çok yatırım alan ilçe, Türkiye'nin dış ilçeleri içerisinde gelişmişlik sıralamasında birinci sıraya yükselen bu ilçe, birlik içerisinde, beraberlik içerisinde birilerinin diz çöktürmeye çalıştığı, sadece Türk insanının değil, tüm Türk ve Müslüman aleminin onuru olmuş, gururu olmuş Recep Tayyip Erdoğan'la ayağa kalktı. Ankara'yı o karanlık günlerinden kurtaran, çöp dağlarından kurtaran, Ankara'yı trafik sorunlarından kurtaran, Ankara'nın mimarı Melih Gökçek de ayağa kalktı. Ben bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakan olmadığı bir Kazan Belediye Başkanlığı'nı ne yapayım? Ben fakirin, fukaranın sofrasında konuk olan, sadece makamını değil, gönlünü açan Melih Gökçek'in başkan olmadığı Ankara'da ben ne yapayım? Yüreği sevgi dolu, yiğit ve mert Kazan insanları, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında dimdik durmaya hazır mıyız? Onun yanında, onun arkasında dimdik durmaya hazır mıyız? Ankara'nın üzerinde oynanan o kirli oyunlara bozmaya hazır mıyız? Melih Gökçek'in yanında dimdik durmaya Kazan hazır mı? Biz bir çaresizlik içerisinde inim inim inleyen, Kazan'da artık içme noktasında dahi suyu bulamadığımız günlerden bugünlere birlik içerisinde geldik. Beraberlik içerisinde geldik. Biz yola çıkarken Mevlana'nın o derin hoşgörüsünden, Yunus Emre'nin sevgisinden bahsederek geldik. Biz birileri gibi kırmaya, birileri gibi dökmeye, birileri gibi insanların umutlarından tacirlik yaparak değil, biz sizlerin duasıyla, sizlerin destekleriyle geldik. İçimizdeki Kazan sevdası, arkamızda Kazan halkının hayır duası olduğu müddetçe bizi kim yıkabilir? Sevgili Kazanlılar, bu seçim Lokman Ertürk'ün 3. dönem belediye başkanlığı seçimi olmaktan çıktı. Bu seçim Ankara'nın mimarı Melih Gökçek'in tekrar kazanacağı bir seçim olmaktan çıktı. Bu seçim Türkiye'nin istiklal mücadelesi olacak. Bu istiklal mücadelesinde Kazan olarak her zaman olduğu gibi dimdik durmaya devam edeceğiz. Bizi diz çöktürmek isteyenler, Kazan'da her türlü iftira ve dedikoduyu atanlar, Sayın Başbakanımıza diz çöktürmeye çalışanlar, Sayın Melih Gökçek'e diz çöktürmeye çalışanlar ve bize diz çöktürmeye çalışanlar şunu bilmiyorlar. Biz ancak rükûde eğilir, ancak secdeye giderken diz çöken, kalbinde imanı, Bayrağına olan sevgisini hiç eksik etmeyen Osmanlı ecdadının torunlarıyız. Biz iki gün sonra kutlayacağımız, hatırasını yaşayacağımız Çanakkale'de dünyanın en modern ordularına karşı metrekarede 6000 merminin düştüğü o en modern ordularına karşı topla, tüfekle değil, imanla mücadele eden bu ecdadın torunlarıyız biz. Bu ecdadın torunları buradalar. Bizim sevdamız başka. Biz ülkemize, ilimiz Ankara'ya, ilçemiz Kazan'a olan muhabbetimizi ve sevgimizi kuru kuru attığımız naralarla değil, hizmetimizle, yaptığımız eserlerle, projelerle gösteririz. Bundan sonra da bu kalkınma hamlesinde Türkiye'nin aldığı bu yolda kimse bize engel olamayacak. 1 milyar dolar için Amerikan kapılarında süklüm büklüm eğilen başbakanları da gördü bu ülke. Bankaların hortumlatıldığı, insanların çaresizlik içerisinde kaldığı Kazan'dan 2001-2002 yılında 1500 ailenin tersine göç ettiği günlerde gördü. Bu Kazan'da çamur deryasında pazara dahi gidilemeyen o günleri de gördü. Artık sadece içeride istikrarın değil, dışarıda da itibarın sembolü olmuş, sadece Türk insanın değil, tüm Türk İslam aleminin onur ve gururu olmuş Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın her zaman dimdik yanında olmaya devam edeceğiz. Bizim yaptığımız eserler ortada. Bir başbakan Bir başbakanın düşünün ki son iki yurt dışı ziyaretinde bulundu. Bir tanesini Japonya'da, bir tanesini Almanya Berlin'de yaptı. Her ikisinde de Japonya'da da, Almanya'da da ve yurt içindeki her yerde de kazandan bahsediyor. Uydumuzu kazandan fırlatacağız diyor. Uydumuzu kazandan atacağız diyor. Bizim başbakanımız ülkesine olan aşkını ve sevdasını, bu Kazan halkına olan muhabbetini ilçeme yatırım yaparken gösteriyor. O uydu fırlatıyor, uydu atıyor, birileri de utanmadan, sıkılmadan iftira atıyorlar.
17 Aralık'ta çöktüremedikleri Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında bu Necip millet olduğu sürece Allah'ın izniyle kimse diz çöktüremeyecek. Bu kadar hizmet, bu kadar birliktelik, üçlü olup güçlü olduğumuz ve bir Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in 30 kat daha fazla yaptığı bu Kazan'daki hizmetler karşısında ve bir ülkenin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 9 defa ziyaret ettiği bu Kazan'da biz Kazan halkı olarak 30 Mart'ta alnımız açık, başımız dik, onların yanına 30 Mart'ta sandıkları patlatarak geleceğiz inşallah.
İnşallah 5. Ankara'da Kazan'da inşa edeceğiz. İnşallah.
Dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Hazır mıyız Kazan? Hep birlikte söylüyoruz. Haydi Kazan! Hazır mıyız?
Evet, değerli Kazanlılar, biz her zaman için bir şey söyledik. Biz hangi anadan babadan doğacağımızı, kimin oğlu, kimin kızı olacağımızı tercih etme hakkına sahip değiliz. Ben de Yozgat'ta, Çorum'da, Kırıkkale'de, Kırşehir'de, Kars'ta, Diyarbakır'da, hatta ve hatta Suriye'de doğabilirdim. Bu takdir ilahi. Ama bu topraklarda doğan ve bu güzel insanlarla beraber olan bizler, bize nasıl davranılması gerektiyse biz de Kazan topraklarında, bu Anadolu'nun en verimli topraklarında bize gelen insanlara ekmeğini, rızkını, çoluğunun çocuğunun geleceğini Kazan'da aramak için gelen insanlara hep kucak olduk. En iyi insanlığı biz yaptık. Biz kazandık, siz kazandırdık. Beraber Kazan kazandı. Bundan sonra da Kazan kazanmaya Allah'ın izniyle devam edecek. Biz bölgesel milliyetçiliğe her zaman karşı çıkan ve Kurtuluş Savaşı'nda bu istiklal mücadelesi verilirken Çanakkale'de Ankaralı Ahmet'le Diyarbakırlı Koyun koyuna yatarken biz nasıl ayrıştırabilirler? Bizi asla ayrıştıramayacaklar. Biz bu gönlere çektiğimiz 40 metrelik Türk bayrağının altında onurla, gururla, hizmetle halkımıza hizmete devam edeceğiz. Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bu vatan bizim, bu ilçe bizim, bu Ankara bizim. Durmadan, yılmadan Allah izin verirse önümüzdeki 5 yıl içerisinde de yolumuza devam edeceğiz. Daha düne kadar bir düğünümüz için bile Ankara'da gitmediğimiz düğün salonları yoktu. Bir kooperatifin, bir siyasi partinin yapacağı, toplantı yapacağı mekanlar yoktu. Bir düğün için bile Cebeci, Mamak, Ulus gitmediğimiz düğün salonları yokken, içmeye su bulamazken bugün 5 yıldızlı otelimiz yükseliyor Allah'ın izniyle. Kültür merkezlerimiz, sosyal tesislerimiz yükseliyor inşallah. Ve daha bir yıl içerisinde uluslararası Avrupa şampiyonalarına ev sahipliği yapan, uluslararası Ankara kültürüne ev sahipliği yapan, çalıştaylar yapan, ressamlarla beraber, fotoğrafçılarla beraber sergiler açan bir Kazan konumuna geldik. Bizim ufkumuz, bizim vizyonumuz geniş. Biz kazanız. Biz Kazan olarak büyük düşünmeye varız her zaman inşallah. O yüzden Kazan'ın gelişmesine birileri yeter artık diyor. Yeter bu hizmet gelmesin diyor. Değişim şart diyor. Biz sizin Kazan'daki iktidarınızı gördük. Biz sizin Kazan'daki iktidarınızda insanların nasıl kamplaştırıldığını gördük. Biz bundan sonra bir daha asla ve asla bu Kazan halkı, Kazan'ın o kötü günlerine, karanlık günlerine, Ankara'nın o kötü ve karanlık günlerine, bu ülkenin o kötü ve karanlık günlerine dönmeye asla izin vermeyecek inşallah. Evet, şu anda aramızda Melih Başkanımızın çok değerli eşi, hanımefendi, ablamız, anamız, fakirin sofrasında çurp olmuş, çorba olmuş Nevin Gökçek buradalar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdi diyoruz. Onlar sadece makamının, onlar sadece gönlünün kapısını açmadılar. Kazan'ın her köyünde, her fakirin sofrasında oldular. Bizle beraber oldular. Acımızı beraber paylaştılar. Sevincimizi beraber paylaştılar. O yüzden Allah'ın izniyle önümüzdeki dönem İnşallah beşincisini de Türkiye'de, Ankara'da, Kazan'da inşa edeceğiz. İnşallah.
Dünyanın gür sesidir o.
Değerli Kazanlılar, durmak yok, yola devam. Durmak yok, yola devam. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağmur yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Evet, önümüzdeki baharla beraber arkadaşlar, sevgili Kazanlılar, ortaya hiçbir proje koyamayanlar, dürüstlükten ve adillikten bahsedenler maalesef gene aynı ağa babalarının kafasında gene başladılar iftira atmaya. Buradan Fazıl Köremezli'ye sesleniyorum. Dinliyor şimdi o beni. Gel benim evime konuk ol. 15 odalı evimi bir göster bakalım. Neredeymiş bu ev?
Ha! Konuş!
Hani adil